Bu eve mi?
Geldim Erdem. Hadi çıkalım. Nerede adam?
Abi niye? Abi ikisini de yatırdım.
Bir tane çatıda var. Mert abi üstündeki evin, önündeki evin çatısında.
Onu da yatırdım abi.
Ne oluyor ki?
Ne oluyor ya? Sen bize gıcıklık mı yapıyorsun?
Evet, K N T susturucu var, alın.
Ne yaptın ya?
Ben de anlamadım.
elli altı lira.
Ne yaptı bu ya? Lazer.
Ne yaptınız siz? <laughs> Bravo size.
Hande'nin sesi, şey, Hande'nin sesi çıkmıyor. <laughs>
A- alışkınım be ya. Olsun, ne yapalım.
Allah'tan patlamadı ha.
Drop'a gidelim ya. Hadi gel. Arabayı alıp geleyim ben. Aha yakın attı drop'u da. Patlamazsak iyi. Beddua etmezsen de.
<laughs>
Ağaç arkası Erdem.
Sizi açtı şu an.
Ben
Kim var orada? Bir numara. Şey, Hande sen de görmesin. Hande görüyor olman lazım. Bak altmışta. İşarette gördün mü?
Ben
Tekini almıştım ben, bir daha mı bir geçti?
üç kişiler. Koşuyor mu kaya arkası mı?
Şuraya çıktım özellikle.
Kankisi geldi.
Vurdum. Alandan düştü.
Sen görebiliyor musun?
Çok iyi. Bir tane seksen beşte koşuyor.
Ben şu an görmüyorum.
Helalim var be. Yok adam, hadi git.
Zaten biz görmedik ki adamı.
<laughs>
Tam kahvemi içerken söylenecek laf mıydı?
Sadece şey, lootları gördük o kadar Hande ile.
Marka bakmıyorsunuz ki. Her ateş etmeden
Bakıyoruz görmüyoruz ki.
Geliyor alan dışından iki yüz elli üç kişi koşuyor.
iki yüz elli iki yüz elli neresi oluyor? Bana göre burası oluyor. Gördüm abi. O benim.
Araba da geliyor.
iki yüz ellinin. Ben göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun acaba? Söyle ver bana.
Araba geldi. Üstümüze.
Araba nerede? Nerede?
yüz kırkta. E, bizim geldiğimiz evlere gidiyorlar.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Bu arada bir kişi de sıkıyor ona. Ben anlamadım. Gel gel. Önümde adam, önümde. Önümde. Gel gel gel, bırakın orayı.
Hani önünde? Ben önündeyim.
Demin bu adamı biz nasıl görmedik? Ben anlamadım ki. Hmm. Adam
Ya nasıl sende kalıyor abla?
biri de önüme geçmiş bekliyor.
Bunların hepsi alana gidiyor.
M dört. Neyse. Almayacağım M dört.
Abla önümdeki adamı çaldım biliyorsun değil mi?
Özür.
Adamlar drop'a geldiler.
Drop'u aldılar.
Ve önüme doğru geliyor.
Ama be vallahi billahi.
Bıktım diyorsun.
Vallahi ya Mert görüyorsun değil mi?
<laughs>
Hep böyleler.
O alan dışından gelenler ne oldu?
Ayak
Onların hepsi alan düştü. Bir tanesini kurtardım.
Nereden, nereden, nereden?
Her yer.
Karşıdan atıyorlar abla sana. Gel geri gel geri.
Gelemem, gelemem. Bitti işim, bitti.
Araba geliyor iki yüz altmış beş.
Yapacak hiçbir şey yok.
Ohohoho.
Geri çıkacağım.
Ben de yedim ben de yedim. Nereden yediğimi görmüyorum.
Burası çok kötü, tehlike. Eve gidelim. Eve, eve, eve.
Adam geliyor. Bu ne biçim geliyor lan böyle?
Görmüyorum nereden yediğimi.
Abi nereden sıktı bu beni ya? Evlerden, aşağı evlerden. Abi yerim var, ne var ya? Aşağı evler.
Emin, emin ol.
Safe sınırı. Şu an öldürdüğümüz adamda sis var mı?
var biraz.
Bakmadım desem.
Bir tane mi ne o kaldı? Ben aldım biraz da.
Çıkar kafanı, çıkar çıkar. Evin oradan atladı. Duvarın orada iki kişi var. Çıkacaklar şimdi.
üç kişi var. Biri baygın. Ve alan dışı olmuş. Yok, alanın ortasındalar mı? Yok, alan dışılar, alan dışı.
Yedi, yedi, iki, iki, iki tane yedi. Evet.
Bana doğru.
Vallahi benim açım güzel.
Ben
O adamlar çıktı, güzel olur. Yedirdik ama ölmedi.
Bir tane buradaki
Biri taşın arkasında. Biri koşuyor. Ağacın orada.
Onların oradaki adamlara sıkacağım ben. Bana doğru gelin.
Abla gelemem. Yerim çok güzel.
soldakileri aldım ben.
Orada bir takım daha var. Bakın dikkat edin. Koşuyorlar.
Canınızı fulleyin abi. Gördüm adam karşıda. Önümde adam. Bitti.
Ay.
Ama altı killi oyun biter mi ya?
Elinize sağlık. Oo, hava yapıyor bir de görüyorsunuz. Ben de beş.
Üç.
yedi.